Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasıl bedava SMS onayı alabilirsiniz onu göstereceğim. Hızlıca videoya geçelim. Şimdi öncelikle Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome'u açtık. Sizde hangi tarayıcı varsa onu açın. Ondan sonra buraya Receive SMS Online Info. Görmüş olduğunuz gibi zaten bunun linkini aşağıya bırakacağım. Buraya giriş yapıyoruz. Ondan sonra Receive SMS Online Info, bu ilk çıkan siteye giriş yapın. Ondan sonra burada numaralar var görmüş olduğunuz üzere. Ukrayna, Fransa, Hindistan, Almanya vesaire. Buradan gireceksiniz. Atıyorum şuradaki numara var ya. Bu numarayı alacaksınız. Şöyle göstereyim. Şuradan bir önce bir VPN'yi açayım ben. Uygulamasını göstereceğim size. Şimdi VPN'yi açıp PayPal üzerinden size hani numara onayı istiyorlar ya. Onu göstereceğim nasıl yapacağınız. Orada işe yarıyor ama sonradan sıkıntı çıkarıyor yani hesabı açtığınız zaman. Diyor ki size kötü durumlarla karşılaştık ve gibi bir şey söylüyor size. Olmuyor yani PayPal'da. Ben denedim, olmadı. Şimdi bir VPN'yi önce bir başlatalım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, VPN'imizi açtık. Şimdi buradan hangi ülkedeyiz şu an? Germany mesela. Germany açtık. Buradan hemen PayPal'a giriş yapalım. Bu siteyi arkadaşlar ben de bir YouTube kanalından gördüm. Onu da linkini aşağıya bırakırım, YouTube kanalının linkini. Burada bir sürü ülkeler var şimdi. İngiltere, Türkiye yok galiba görmüş olduğunuz üzere. Buradan Türkçe'ye çevirelim sayfamızı. Yeni kayıt diyoruz. Ondan sonra privat veya iş veya özel. Biz özele tıklıyoruz. Şimdi size PayPal'ı göstermeyeceğim de. Atıyorum. Şimdi Hindistan değil Almanya. Almanya'dan girmiş olduğumuz için Almanya numarasını koyuyoruz. Başındaki 49'u silin. Bir daha koyalım. Ya da böyle devam et diyelim. Numaranızı kontrol edin. Aynen. Devam et diyelim. Şimdi arkadaşlar kod görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Bu onay kodu Almanca bir şekilde geldi. Kullandığımız için. Bir dakika. Yazalım hemen. 533 508 533 508. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi numara onaylandı.
Videomuz bu şekildeydi. Yani buradan istediğiniz bir şekilde numara onaylatabiliyorsunuz. Tam olarak detaylarını bilmiyorum ama mesela burada yazılar var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu sitenin herhangi bir sınırlaması var mı? Receive.smsonline.info güvenlik nedeniyle sosyal ağlardan alınan mesajları ne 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 ne. Yukarıda numaraları buraları okursunuz arkadaşlar. Size yardımcı olduysam like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.